Çocuklara rahatsızlıklarını temsil eden bir renk veriyoruz. Burada en alttakiler yeşiller. Temel gelişmiş zeka. Mavilerde telekinezi yeteneği var. Altınlar elektrikle oynayabiliyor. Yukarıda bu çizginin üstünde en tehlikeliler var. Kırmızılar ve turuncular. Ama nadir rastlanırlar. Sen hiç endişelenme bence.
Yüzünü unuturum da yüzsüzlüğünü unutamam ya. Kendimi avuturum da kalbimi söküp alırım oradan. Ya git ya kal yakar bu aşk, ya bırak ya sar beni anılara sar. Yalan dolan olur zarar, bir karar ver sonu yok.